Transporter 2020 otomatik far anahtarı ve sensör uygulaması. Orijinal otomatik konumlu far anahtarımız. Aracımızda yağmur sensörü mevcut değil. Şu an sensörü karanlık olması için bez koyduk. Farlarımız yanıyor. Kontağı kapatalım. Alalım anahtarı. Aracımızdan indik. Aracımızdan indiğimiz gibi parklarımız yandı. Aracımızı kilitliyoruz. Şu anda aracın parkları, arka stopları, plaka ışıkları Coming Icon fonksiyonunda 20 saniye boyunca yanarak yolumuzu aydınlatıyor. Şu an söndü. Evimize girdik. Şu an aracımız uyku moduna girmesini bekliyoruz. Evimizdeyiz. Evimizden çıktık. Aracımızın kumandasına tekrar bastığımızda park lambaları yanıyor. Ve tekrar hem güzel bir görüntü hem de yolumuzu aydınlatmış oluyor.